Balıkesirspor evinde Bitexen Vanspor'u konuk etti ve maçtan üç sıfır mağlubiyetle ayrıldı. Cengiz Bey telefon attığımızda. Cengiz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Nurgül Hanım.
Teşekkür ederiz. Cengiz Bey, e, Balıkesirspor'la ilgili aslında taraftarlar da bana çok fazla soru soruyor. Sizden dinleyelim Balıkesirspor'u.
Evet. Evet. Gökalp abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar Cengiz.
Necati Hocam iyi akşamlar. Erhan Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür.
Balıkesirspor maalesef kötü günler geçiriyor. Ee, geçen hafta Zonguldak mağlubiyeti sonrası ligin ilk yarısının son maçında Vanspor'u konuk etti. Van F K'lı oynadı. Maç öncesi Berat Aydoğdu tecrübeli ayaklardan bir tanesi cezalı olduğu için forma giyemedi. Genç oyuncu, son haftaların başarılı oyuncusu Ayberk ise Zonguldak maçındaki cezasını tamamlayarak formasına kavuşmuştu. Maçın ilk yarısında her iki takım da gerçekten korakor bir mücadele sergiledi. Ele geçirdikleri fırsatları değerlendiremediler. Ama maçın ikinci yarısında Van F K Uğurcan'ın elli altıncı dakikadaki golüyle bir sıfır öne geçti. İlerleyen dakikalarda Doğa'la bir gol buldu Balıkesirspor. İşte bu gol belki maçın kırılma anıydı. Fakat maçın hakemi Alim Kandemir golü iptal etti. Ve golden sonra da e, Van F K seksende Hasan ve seksen üçte Emrah'ın ayağından bulduğu gollerle üç sıfır sahadan galip ayrılarak haklı bir üç puanı hanesine yazdırmış oldu. Ama asıl şey e, maçın hikayesi daha sonra başladı. E, Uğur Balcıoğlu, Balıkesirspor Teknik Direktörü, maçtan sonra basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısında e, öncelikle maçın hikayesini o golde, kırılma anı olan golde Balıkesirspor'un yazabileceğini ama golü iptal eden Kayseri Bölgesi Hakemi Alim Kandemir'in maçın hikayesini yazdığını iddia etti. Vermediği bir golle Balıkesirspor'un puanlarını gasp ettiğini iddia etti. Ve ardından da e, Balıkesirspor taraftarı, yönetimi ve futbolcular maç sonunda hakeme büyük tepki gösterdiler. E, öyle ki Alim Kandemir İskenderun, yani ligin ilk haftasında İskenderun deplasmanında oynanan maçta Balıkesirspor müsabakasına görev yapmıştı. Maçtan sonra e, son saniyelerde uzatmanın on ikinci dakikasında vermiş olduğu penaltını yanlış olduğu kararı sonrasında yedi hafta ceza almış ve maç görev almamıştı. Böyle bir hakemin tekrardan ligin ilk yarısının son maçında, kritik maçta Balıkesirspor Van F K maçına verilmesi Balıkesirspor camiasında tepkilere neden oldu. Ve bu nedenle de e, gerek yönetim gerekse taraftar maç sonunda hakeme büyük tepki gösterdi. Ama onun sonucunda Van F K Balıkesirspor karşısında haklı bir galibiyet elde etti. Onun hakkını vermek gerekiyor. Dün e, sabahta Balıkesirspor Yönetim Kurulu e, Başkan Yardımcısı İsmet Deniz başkanlığında bir basın toplantısı düzenledi. Bu basın toplantısında da Balıkesirspor içinde bulunduğu durum değerlendirildi. Balıkesirspor'un biliyorsunuz tahta, transfer tahtası kapalı. Bunu aşmak için kırk beş tane dosyanın olduğu, bu kırk beş dosyanın da toplam altmış milyon lira ettiğini dile getirdi İsmet Deniz.
Ancak bunu açabilmek için yüzde onlarla mümkün olmadığını, yerli oyuncuların tamamının paraların hepsini istediğini dile getirerek transfer tahtasını açamayacaklarını belirttiler. Böyle olunca da Balıkesirspor sanırım ikinci yarıya da eldeki genç oyunculardan kurulu dört beş tane tecrübe ayağıyla birlikte yola devam edecek. Ayrıca bir sıkıntı daha var. O sıkıntı da şu: Balıkesirspor biliyorsun ulusal lisansı alamamıştı sezon başında. Alamadığı için de sanırım ikinci yarıya eksi üç puan silme cezasıyla başlayacak. Bu da Balıkesirspor için bir handikap. Önümüzdeki günlerde Balıkesirspor yönetimi şehrin önde gelen vali, Büyükşehir Belediye Başkanı ve iş adamlarıyla bir yemekte buluşmayı planlıyor. Bu yemekte Balıkesirspor masaya yatırılacak ve Balıkesirspor'un kaderi belki de bu masada belli olacak.
Çok güzel anlattınız Cengiz Bey.
Ben bir şey sormak istiyorum Cengiz, mümkünse.
Teşekkür ederiz.
Buyur abi.
Balıkesir'den altmış milyon lira çıkmıyor mu ya?
Maalesef şu anda altmış milyon değil, yani on milyon bile çıkmıyor Gökalp abi.
Ya Balıkesir sadece şehir merkeziyle değil, ilçeleriyle vesaireleriyle yani
Tabii tabii turizm.
Öyle ama işte son dönemde Balıkesirspor'un geldiği noktada maalesef şehrin önde gelenleri kırmızı beyazlı sevdamıza maalesef destek olmuyor.
devasa bir ekonomi. Ya inşallah Sayın Valimiz ve Sayın Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ilçe belediyeleri e, duruma el koyar.
Evet.
Çünkü yani Balıkesir için yani kırk beş dosya altmış milyon lira. kırk beş dosyayı duyunca ben bu iş çözülmez dedim ama.
altmış milyon artı toplam borç, toplam borç yüz otuz milyon.
Ha yok, transfer yasağı için altmış milyon lira.
Evet, evet. kırk beş dosya var.
Ya bir Balıkesir'den o para, yani ben hayret ettim.
kırk beş dosya.
Bütün Balıkesirli iş adamlarına sesleniyorum.
Maalesef.
Gerçekten çok ayıp.
Ve yönetim şirketleşme konusunda e, taraf, zaten biliyorsun Nisan ayına kadar da kulüplerin şirketleşmesi mecburi.
Evet.
E, şu anda yönetim kurulu yapmış olduğu toplantıda eğer şirket yapmak isteyen, borcu kapatıp bu işi yapmak isteyen, almak isteyen olursa seve seve biz görevi bırakır, o kişiye devrederiz diye de itirafta bulundu. Şimdi bütün gözler e, sanırım bu yapılacak olan yemekte buluşmada.
Evet, yük Vali Bey'in omuzlarında inşallah
Maalesef Sayın Valimin öncülüğünde bir şey oluşup oluşursa, evet,
bir, bir, bir işbirliği grubu, bir ortak girişim grubu hazırlanarak Balıkesirspor bu cendereden çıkar diye düşünüyorum ve umut ediyorum.
evet. İnşallah çıkamazsa da bizi kötü günler bekliyor.
Maalesef.
Herhalde tutunamayız yani. Şu anda zaten on altı puanla on yedinci sıradayız. Düşme potasında içindeyiz yani.
Bir de üç puan silme cezası gündemde.
Evet, evet.
Yani e, ne denir bilemiyoruz biz de.
Vallahi Allah yardımcınız
Evet.
Allah
Allah yardımcınız
Hayırlı,
olsun.
kolaylıklar
Allah
hayırlısı yapacak bir şey yok abi.
versin.
kolaylık versin.
Hayırlısı, evet, evet.
Teşekkür ederiz
Çok teşekkür
Ben teşekkür
Cengiz Bey.
ediyoruz Cengiz.
ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Sağ olasın.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
İnşallah bir çıkar da.
Sağ olun. Sağ olun.
Abi biri bir kurtarıcıdan ziyade bir ortak girişim grubu. Hani böyle bir sen beş ver, sen yedi ver, sen sekiz ver, sen on ver. Yani Vali Bey ya bir de yani özellikle hazır gıda sektöründe Balıkesir bölgesi çok önemlidir.
Yani bu, bu biraz önce Bursaspor'dan bahsettik Cemal abi. Ee, yani farklı şeyler olabileceğini, transferin açılacağını söyle ki Balıkesir'in kat kat daha fazlası Bursaspor'un borcu.
Bursaspor'un durumu biraz daha karışık
Bursa.
Camia, evet.
işte.
Evet.
<laughs> Yok ben beklentim ama benim olumlu ya. Ben nedense bir, bir, bir olumlu beklenti içerisindeyim.
İnşallah
Umarız
İnşallah olur.
gerçekten ya.
Aynen abi, Bursaspor bu hafta kazanınca direkt aklıma sen geldin Gökalp abi.
inşallah açılır yani.
Dedim Gökalp abi Bursaspor'u kazandırır.
Yok ben söyledim Bursaspor inşallah iyi olacak ya.
Hı hı. Transferi açacağını duyunca da yine <laughs> kulağını
Abi o transfer açacağını duydum da onu da Batuhan Karadeniz'den duymak ayrı bir sıkıntıydı da.
Aynen.
Neyse şimdi.
<laughs>
İlginç. Neyse sonraki maçıma geçiyorum.
Evet.
Sarıyer evinde Karacabey'i ağırladı ve maçtan iki sıfır galibiyetle ayrıldı. Neler